Üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Çok kıymetli Hazirun ve tabii ki İstanbullu hemşerilerimiz. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Saraçhane'deki binasının önündeyiz. on beş Temmuz iki bin on altıda tam bu binanın önünde az önce de konuşmacı başkanlarımızın ifade ettiği gibi bir terör örgütünün hain saldırısıyla hayatını kaybetmiş çalışma arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Şehitlerimizin ruhu şad olsun, minnetle anıyoruz. Gazilerimizin önünde saygıyla eğiliyoruz. Allah sağlık ve şifalarını versin. Sadece burada değil, ülkemizin dört bir yanında bu hain saldırıya karşı sahaya inen vatandaşlarımız buna tepki göstermiş ve tepki gösterirken mücadele ve müdahale etmiş. Ama ne yazık ki o hain talimatı alan insanlar vatandaşlarımıza kurşun sıkmaktan çekinmemişler ve vatandaşlarımızı şehit etmişlerdir. Bu Türkiye tarihinde gerçekten hepimizin başını öne eğip derin derin düşünmesi, çok üzülmesi ve bu anlamda en üst seviyede ders çıkartması gereken bir tarihi gündür. Bir terör örgütünün oluşma yolculuğu, o gün yaşadığımız o vahşi durumdan, saldırıdan, hain girişimden belki daha da önemli bir yere oturmaktadır. Bu yolculuk nasıl gelişmiştir? Bu saha onlara nasıl verilmiştir? Onlarca yıl devletin içerisinde konumlanırken veya gelişirken bu nasıl görmezden gelinmiştir? Devletten daha güçlü bir yapı, devletten daha etkin bir yapı olması mümkün müdür? Değerli dostlar, kıymetli vatandaşlarımız, kıymetli hemşerilerimiz, esas olan devlettir. Esas olan millettir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesinin yüzyıllar geçmese de gücünden zerre kaybetmeyecek bir miras olduğunu düşünüyorum. Aslında on beş Temmuz'un da bize yaşattığı en kıymetli duygunun işte o egemenlik kayıtsız şartsız milletindir duygusunun en derinden hissedilmesidir. Bu kapsamda demokrasi, milli birlik, beraberlik gibi kavramlarla bugün yaptığımız bu anmada yine o şiarın bizim vazgeçilmez ışığımız olması gerektiğini düşünüyorum.
Zira bu tehdit ve bu tehlike sadece bir terör örgütü üzerinden konuşulması da yanlıştır. Halen bu tehdit ve tehlike vardır, yarınlarda var olacaktır. Buna karşın durduğumuz yer, aldığımız tavır, ortaya koyduğumuz, birlikte ortaya koyduğumuz tepki hangi şiddettedir, hangi aşamadadır, buna bakmak lazım. Onun için kişiler, partiler ya da bir kısım isimlerle insanlarımızın, milletimizin manevi değerleri üzerinden açıkçası insanlarımızı kullanarak hem de çocuk yaşta alıp farklı niyetlerle, farklı zihniyetlerle içlerini doldurarak devletine ve milletine karşı ayrımcı bir biçimde davranmasını sağlayan bütün kanalların ortadan kaldırılması için nasıl bir mücadele ortaya koyduğumuz bugün en değerli konulardan biri haline gelmiştir. Demokrasinin ne kadar kıymetli olduğu, iradenin millete ait olması için demokrasi kanallarının ne kadar güçlenmesi gerektiği, bugün oturup bir masada düşünmemiz ve geliştirmemiz gereken hususlardır. Hak, hukuk, adalet kimliğinin her kuruma, özellikle hukuk sistemine mutlaka yerleştirilmesi, özellikle hukuk sistemine kişilerin, partilerin ya da bu tarz oluşacak, oluşma ihtimali muhtemel bir kısım oluşumların ya da cemaat vesaire gibi tanımlamaların asla ve asla müdahale edemeyecekleri bir süreci, bir sistemi bu millete, bu memlekete armağan edilmesi her kişinin, her kurumun sorumluluğu altındadır. Bu yönüyle on beş Temmuz iki bin on altı gerçekten tarihimizin ne yazık ki acı bir günüdür. Acı bir günüdür. Üstünde derin derin düşünülmesi, oturup tartışılması gereken bir gündür. Dahili ve harici her zaman bu tür müdahaleler mümkündür deyip ama özellikle süreçler dahili diye kavramın içerisine oturduğunda, yani milletin kendi içinde bir düşmanlaştırma sistemi, bir gelişimi oluşturulduğunda bu gerçekten daha fazla can yakmaktadır. Bu bakımdan milletimizin büyük bir ders çıkarttığını, kurumlarımızın büyük bir ders çıkarttığını düşünüyor ve umut ediyorum. Tekrar on beş Temmuz hain girişimini sağlayan bütün unsurları, kişileri, kurumları kınıyorum, lanetliyorum. Hayatını kaybeden şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyor, ruhları şad olsun diyorum. Gazilerimize sağlık diliyorum, önlerinde saygıyla eğiliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Değerli katılımcılar, şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti olunacaktır. Şehitlerimizin aziz ruhları hatırası için Sayın Mehmet Demir hocamızı alıyoruz. Hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, bizler bugün on beş Temmuz Milli Birlik, Demokrasi ve Şehitleri Anma Günü'nde on beş Temmuz gecesinin en karanlık yaşandığı mekanlardan birisi olan Saraçhane'de İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin önünde şehitler verdiğimiz yerde toplandık. Milli birliğimiz ve şehitlerimiz için duaya durduk. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir sözünde hürriyet olmayan bir millette kargaşa, çöküş ve ölüm vardır. Her yükselişin ve kurtuluşun anası hürriyettir diyor. İşte bu necip millet on beş Temmuz gecesi hürriyetine kasteden ve hiçbir güç milli iradenin üstünde değildir düsturuyla Ya Rabbi o gecede hain darbecilere sinesini, göğüslerini ve Ya Rabbi her türlü canlarını ortaya koyarak tanklara, silahlara, kurşunlara göğüs gererek darbeyi bastıran bugün de Ya Rabbi sana geldik. Ya Rabbi hürriyetimize sahip çıktık. Darbeleri bas, darbecileri bastırdık. Şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Şükrümüzü, hamdımızı daim ve kaim eyle. Hürriyetine, istiklaline ve istikbaline aşık olan bu necip milleti bir nefes hürriyetsiz, istikbalsiz ve istiklalsiz bırakma Allah'ım. Vatanına, bayrağına ve ezanına sevdalı olan bu necip milleti, bu aziz milleti vatansız, bayraksız ve ezansız bırakma Allah'ım.
Bu toprakları bize vatan kılan, her bir karış toprağını şehit kanıyla sulayan, ta Malazgirt Meydan Muharebesi'nden, Alparslan Gazi'den ki Anadolu'nun kapılarını bizlere açtı. Oradan sevgili Peygamberimizin müjdesine nail olarak İstanbul'umuzu fetheden Fatih Sultan Mehmet Han ve oradan da ya istiklal ya ölüm diyerek Cumhuriyetimizi, devletimizi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarına, aziz şühedaya, ecdadımıza, daha sonra hayatlarını kaybeden gazilere Ya Rabbi senin huzurunda rahmet diliyoruz. Ya Rabbi minnet duyuyoruz. Rahmetin ve mağfiretinle muamele eyle. Özellikle on beş Temmuz iki bin on altı gecesinde iki yüz elli bir vatan evladının şehit düştüğü, yine bilhassa özellikle burada o güzel duygu ki eğer şehit olursam abdestsiz gitmeyeyim diyerek buradaki havuzdan abdest alarak şehadete yürüyen bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Onlara da rahmet eyle. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömürler nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle. Kıyamet sabahına kadar bu topraklarda Ya Rabbi bizleri payidar eyle. Birbirini seven, birbirine sayan, muhabbet besleyen, arasında barışın ve sükunetin hakim olduğu bir millet olmamızı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Tekrar şu dualarımızı kabul eyle. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Mustafa Demir hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, şimdi pano önüne karanfil bırakılacaktır. Karanfil bırakmaya davet ediyoruz. Lütfen buyurun. Gel gel abi. Üç adım daha gelin. Burası çok müsait. Gelin biraz daha.